Yeşilçam'ın unutulmaz filmleri arasında yer alan Hababam Sınıfı filmi gerek konusuyla gerek oyuncu kadrosuyla hafızalara kazındı. Şimdilerde Hababam Sınıfı oyuncularının kim oldukları ve son halleri merak konusu oluyor. Bizler de sizlere bu oyuncularının son hallerini araştırıp bir araya getirdik. Bu tarz içeriklerin devamı için videolarımızı beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. İyi seyirler. Dilaver Gür. Dilaver Gür 1949 yılında Malatya'da dünyaya geldi. İstanbul Teknik Üniversitesi Mühendislik Bölümünden mezun olmuştur. Üniversite eğitimi döneminde iken Yeşilçam sinema dünyasının unutulmaz filmlerinden biri olan Hababam Sınıfı filminde rol almıştır. Ayrıca 1975 yılında Ah Nerede adlı sinema filminin oyuncu kadrosunda yer almıştır. Üniversite mezuniyetinin ardından serbest inşaat mühendisi olarak iş hayatını sürdürmüştür. İşte oyuncumuzun son hali. Cengiz Nezir. Cengiz Nezir 1 Ocak 1957 yılında Düzce'de dünyaya geldi. Özellikle 1970'li yılların efsanevi filmi Hababam Sınıfı film serisinde canlandırdığı Bozum Cahit karakteriyle tanınmıştır. Daha sonra Ah Nerede, Aile Şerefi Süt Kardeşler gibi yapımlarda yer almıştır. Henüz kariyerinin zirvesindeyken oyunculuğu bırakmıştır. İşte oyuncumuzun son hali. Bülent İğdiroğlu. Bülent İğdiroğlu 1 Ocak 1953 yılında Ankara'da dünyaya geldi. 1970'li yılların Hababam Sınıfı film serisinde oynayan oyunculardan biridir. Kalem Şakir karakteri ile tanınmıştır. Yıllar sonra Hababam Sınıfı Merhaba adlı filmde de küçük bir rolde gözükmüştür. İşte oyuncumuzun son hali. Cem Gürdap. Cem Gürdap 21 Aralık 1957 yılında Kocaeli'de dünyaya geldi. Gazete başvurusundan sonra Rıfat Ilgaz'ın kitabından uyarlanan Hababam Sınıfı filmlerinde canlandırdığı Tulum Hayri karakteri ile tanınmıştır. Son dönemlerinde Kurtköy'de bir benzincide çalışmıştır. 11 Eylül 2007 tarihinde Pendik'teki evinde kalp krizi sonucu öldü. Tarık Akan. Tarık Akan 13 Ekim 1949 yılında İstanbul'da dünyaya geldi. 1970 yılında Ses dergisinin düzenlediği oyunculuk yarışmasına katılarak birinci oldu. 1971 yılında Solan Bir Yaprak Gibi filmiyle oyunculuk kariyerine adım atmıştır. Tarık Akan bir anda Yeşilçam'ın en ünlü oyuncularından birisi haline geldi. Daha sonra 1972 yılında Suçlu adlı filmde rol aldı. Bu filmle 1973 yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde en iyi erkek oyuncu ödülüne layık görüldü. 1974 yılında Hababam Sınıfı filminde Damat Ferit karakterini canlandırdı ve bu karakterle büyük bir popülerlik elde etti. Tarık Akan, akciğer kanseri nedeniyle 2016 yılında hayatını kaybetti.
Ergun Sözen. Ergun Sözen Türk sinemasının unutulmaz isimlerinden biridir. Özellikle Hababam Sınıfı film serisindeki Boncuk karakteriyle tanınmıştır. Ergun Sözen oyunculuğun yanı sıra yapım yönetmenliği ve yönetmen yardımcılığı gibi sinemanın farklı alanlarında da çalışmıştır. İşte oyuncumuzun son hali.